Günaydın yavru, acıktın mı? Mama veririm ben sana şimdi. Gel bakalım. Gel şu kafayı getir bakalım. Şimdi mama veririm ben sana. Afiyet olsun. Bahçemizde bir tur atalım bakalım. Günaydın. Bu bodur zakkumları. Bu nar çiçeği. Bu ceviz. Bu şeftali. Bunlar mürdüm eriği. Mürdüm eriği. Bu süs kabağı. Büyüdü. Şöyle çıkaracağım. Bunlar mor fesleğen. Bu sanırım ki dereotu diyor ama çörek otu. Bu da çörek otu. Bunlar domateslerim. Çeşitli domatesler. Burada bir tane, iki tane domates var. Çiçekleri var üzerinde. Bu katır tırnağı. Bunlar zambak. Orada domatesler. Meksika petunyası. Karanfil. Kavun. Buradan ipe doğru saksısında gidiyor. At çiçeği. Bu kabağı astım ama rüzgardan sallanıyor işte, görüyorsunuz. Gelişmedi.
Evet, domatesler yavaş yavaş döküyor. Orada bir süs kabağı şeye kadar çıktı. Tepeye kadar. Bugün rüzgar var. Her tarafı birbirine karıştırıyor. Bu da bir süs kabağı. Bunlar acur. Bu çeri domates. Şu kabak evi terk etmiş, dışarıya kaçmıştı. Dışarıda kabak vermişti. Dün aldım içeriye. Bir kabak da şurada var, ucunu koparttım daha ileri gitmesin diye. Bu ayçiçeği. Çiçek açmak vermek üzere. Bunlar fasulyeler. Burası patates tarlası. Bunlar sakız kabaklar. Burada çeşitli biberler var. Bu lif kabağı. Çok ince.
Burada bir tane hıyar var, tombik olmuş. Orada da var. Şekil bozuklukları var bunlarda. Kornişon hıyar. Zeytinler. Bu çeri domates. Bu kavun. Pardon, acur acur. Bu domates. Normende denilen domates. Burada gene biberler var. Bu kırmızı malabar ıspanağı. Marul ektim ama marulla başarılı olamadım. Çok inceler. Bu da kırmızı malabar ıspanağı. İp bağlayacağım bunlara. Soğan, şalgam, sarımsak gibi bir şey, fesleğen, maydanoz, kırmızı pancar. İçinden bir hıyar çıkmış, ipe bağladım. Bir tane daha burada var. Onu da biraz sonra bağlayacağım. Fesleğen. Bunlar marullar. Fakat başaramadım marul ekmeği.
Bunlar yine biber, domates. Doymadın mı oğlum? Tamam, gene mama vereyim sana. Al. E var da maman orada. Sen de bitiremiyorsun mamayı. Mandalina. Mandalinalar. Aşkın gözyaşları. Çiçek açmadı bu. Çok güzel çiçekler oluyor. Domates, fasulyeler. Burada yine süs kabakları var. Burada sakız kabak. Çiçeklerini tek tek topluyorum. Dolma yapacağız. Bu kış kabağı. Sık orası mecbur sık oldu böyle. Limonlar. Limonlarımız çok sulu. Yedi veren limon. Harika limonlarımız var. Kabuğu ince. Burada fasulyeler gene. Bu ejder meyvesi ama meyvesi falan yok daha. Bugün çok kabak çiçeği var. Bu zakkum çok, rengini çok seviyorum. Her vesileyle yanına yaklaşıp görüntülüyorum.
Bu yılan kaktüsü bol miktarda çiçek açıyor. Gene kapı önüne getirdiğim soğan tarlası. Zambaklar. Mandalinanın arasında zambak açmış. Mandalinalar da burada. Gene yukarıda kırmızı güller, benim bitkiler iç içe girmiştir böyle. Yer yoktur. Kırmızı gül tepeye kadar, mandalinanın tepesine kadar çıkmış. Kaynana topuzu, kaktüs. Bol miktarda çiçek açtı. Bu bodur domates. Bu bodur nar. Bu dün çiçek açan, bugün çiçekleri solmuş kaynana topuzu. Rüzgar var, yılan kaktüsü. Yılan kaktüsü bu. Çiçeklerini açmış, işini bitirmiş. İşte böyle bir çiftlik hayatım var benim. Bununla mutlu oluyoruz. Oğlum doydun mu? Şşt, doydun mu lan? Sevilmek istiyorsun. Burada gene güzel çiçeklerim var.